Herkese S V A. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. A'dan Z'ye öğretici serimizde bugün Lulu ile beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere hemen girdiğim ürünü gösterdikten sonra Lulu'nun yeteneklerinden bahsedeyim. Pasifimizden başlayalım. Şu arkamızda gördüğünüz uçuşan şey abi adı Pix, bizim pasifimiz oluyor. Biz bir rakibe saldırdığımızda o da bizimle beraber saldırıyor. Şöyle göstereyim. Düz vuruş attığımızda Pix de ona üç tane böyle pıt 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 diye tükürerek büyü hasarı veriyor. Q'muza gelecek olursak fark ettiğiniz gibi iki tane Q menzili çıkıyor. Biri bizden, diğeri de Pix'ten. Biz Q'ya bastığımızda Pix de bu attığımız büyüden atıyor. Q'muzun olayı da şu. Attığımızda düz bir alanda rakiplere çarparsa büyü hasarı verip onları yavaşlatıyoruz. Ve burada bakın ilave oklardan daha az hasar alır diye bu da Pix'ten kastediyor. İlave ok dedi. Bu arada ilk E açalım biz. W'muza geldiğimizde takım arkadaşımıza basarsak hareket hızı ve saldırı hızı veriyoruz. Rakibi atarsak onları böyle minik tatlı bir yaratığa çeviriyoruz. bir nokta iki saniye boyunca sersemletiyoruz. E'mize gelecek olursak E'mizi takım arkadaşımıza kullandığımızda kalkan veriyoruz. Rakibi kullandığımızda onlara hasar veriyoruz anlık olarak ve görünür hale getiriyoruz. Ama bir olay daha var ki E'de bak onu da söylemeyi unuttum. Kalkan bastığımız Pix yardıma gidiyor. Yani ben Twitch'e E bastığımda Twitch düz vurduğunda Pix de vuruyor. Rakibi atarsam da Pix rakibin kafasında geliyor. Yani benim Q menzilim yetmese bile Pix orada olduğu için Q'mu vurabiliyorum rakibe attıktan sonra. İkinci de şuradan Q'muzu açalım. Keşke kendime kalkan bassaydım da nedense Twitch'e tuttum. Bir tane potumuzu verelim biz. Ultiyi de anlatayım abi. Ultimizin menzili şöyle. Biz ultimizi bastığımızda bastığımız takım arkadaşımıza azami can veriyoruz. Bakın bunun altını çiziyorum azami can olarak. Çünkü kimileri Lulu'yla canım fulldü ondan niye ulti atayım falan diyor. Bakın arkadaşlar biz ulti attığımız kişinin canını arttırıyoruz. Yani can basıyoruz eyvallah ama canını arttırıyoruz normalde. Yani Twitch'in şu an ne sekiz yüz yetmiş dört canı var değil mi? Ben ulti bastığımda Twitch'in canı bine çıkıyor. Anladınız değil mi? Yani eksik can doldurmuyoruz. Can ilave ediyoruz eşya almış gibi. O yüzden abi can fullken ulti atmamazlık etmeyin Lulu'da. Atılacak bir durumsa basın yani. Bir de ultiyi bastığımızda yakınındaki şampiyonlar havaya zıplıyorlar. Bir diğer olay da yakındakiler, çevresindekiler daha doğrusu yavaşlatma yiyor. Şimdi burada üç level'da olduk, her şeyimizi açtık. Şimdi abi biz Twitch Lulu'yuz. Gayet güzeliz aslında. Tamam. Twitch burada saldıracak. Okey. Burada verdim her şeyimi. Tutuşturu da verdim. M dönecek. Bastım. Şuraya totem attım misclick olmasın diye. O adam tüymüş. Gereksiz bir sıçra oldu. Tamam. Bakın Twitch'in canı az olmasına rağmen, bunlarda şifa olmasına rağmen, bizde olmamasına rağmen kesiyorduk. Orada Lucian nasıl oraya kadar uçtu gitti ben onu çözemedim. Orada manam yok, onu belirteyim. Nami burada can basıp duracak ama benim cidden manam kalmadı. Şu büyüyü ben alabilirim. Güzel. Bunlara yapabilecek bir şeyim yok. Burası da base'lik bence.
Hiç zorlamaya gerek yok. Şimdi burada alacağım ilk eşya önemli. Ve bu kızgın buhardanlık olacak sanırım. Hem saldırı hızı vereceğim hem de isabet halinde büyü hasarı vereceğim. O yüzden kızgın buhardanlık burada güzel. İlk E fullüyoruz abi. Q'mu fulllemeyin, vuruyor hasar ediyor cartçut diye. Destek eşyamızı da kullanalım. Twitch'e buradan hop bunu da verelim. Tamam. Şimdi gidip pink ward bırakalım mı? Tamam. Totemleri yok. Bunlar nerede ya? Tamam geldi. Böyle bir tane düz vuracağım. Bana dönerse altı edelim. Şuradan hop tutturduk güzel. Bakın şimdi hop. Pıt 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 Pix ile beraber. İşte alacağım diyor ama. Ay Q'yu kaçırdım. Hop bir tane düz. Böyle geldikçe ara ara. Hop kendime kalkan verdim. Burada öldüm galiba. Yok ölmedim. Aha. Bakın onu haşereye çevirdim abi. Burada kalkanı verdim. Pix'le beraber vursun. Yok ettik lan. Viego ne yaptı? Öldü. Güzel. Hop verdim kalkanı. Bir tane Q tutmadı. Olsun. Burada W'yu verdim. Hiç sıkıntı yok. Çok güzel oğlum. Şimdi yine manam azaldı. Şöyle belirteyim manam yirmi dört diye. Biraz soğutsak iyi olabilir. E vermeye devam hocam. Bir dive gelir mi ya buna tekse? Tamam. İstemedi. Problem yok. Aa problem var. Ee, problem bayağı büyük. Bence ben Twitch'i kaçırayım buradan. Aynen. Tamam. Ruhi elini de alalım. Orada Twitch'le beraber yürümek istemedim. altı level'dı Fizz'in ultisi var mı yok mu bilmiyorum da yüksek ihtimal vardır. Garanti killim diye atmamıştır diye düşündüm. Yani orada Fizz bana ulti denese olan Twitch'e de olacaktı. O yüzden direkt yolları ayırıp abi supportluk görevi direkt yorumluyorum. Takıma da bir bakalım ama. üç bir Amumu tatlı severiz. İyi destek eşyamız da şey. Orada Lulu'ya destek eşyası ne alabilirim ya? Ona da bir bakalım dönüşeceği zaman. Bir tane daha var minyon için. Dur şimdi bir dakika. Şunu da alalım da. Up. Arkadan çıkacak birileri ama hadi bakalım. Ben buradan Lulu'ya tutuş, ay Lulu'ya diyorum. Nami'ye tutuştur spamlıyorum ama. Tamam. Direkt E'yi agresif olarak verdim bu arada çocuğa. Aha bunu da yedi. Anla ki. Problem yok. Bunu da kıralım yani. Amumu da aldı. Ben buradan Twitch'e W'yu basayım. Yetişsin oraya. Kalkan da vereyim. Tamam. Mis baba. Ne yapıyorsun Nami? Burayı var ya dümdüz aldık yani. Burası bizim. Ben de bir alt olabilsem çok tatlı olacak. Gereksiz atraksiyon diye yorumladım. Aslında Twitch Q basıp dalsa dalar yani.
Kalkanı da verdim. R'ye de basacağım. Bakın abi azami canını arttırdım çocuğun. Ya verebileceğim her şeyi verdim şu an Twitch'e. Kesinlikle öldürtmüyoruz ya. Şurayı da pushlayalım istiyorsan. Böyle ben bir Q bırakayım. Şuna E bırakalım. Destek eşyam var. Büyüyü ben alırım. Çok güzel abi. Twitch'te asist aldı. Mis. bir iki plate alınabilir. Benim aslında şu buhardanlığım bitse tatlı olacak ama. Kaç bakalım. Tapta ne oluyor? Dostane bir. Ha. Şunu da aldık. Şunu bitirebilsek var ya. Yani yaşayacağız da. Hadi bakalım. Kendimize W basalım. Twitch uçtu gitti. Twitch hala da item bitirmemiş. Okey. Bu oyun abi kesinlikle bak kesinlikle Twitch'i bırakmayacağım. Yani ne olursa olsun yani. Ne diyor? Zakzak dürtmek için de şu düş getiren müş getiren bir şey vardı. O olabilir ya. Dalmıyoruz mu? Gerçi çok minyon var kanka ya. Buraya dalınmaz. Takım da bizle değil. Buraya bir ward atalım bakalım. Ne yapıyorsun kanka? Helal oğlum. Dal kanka. Ona dal buna dal. Dal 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 hiçbir şey olmaz. Hop sıçratıp zıplattım kendimi ulti atıp. Ama öldür şunu. Lan kendime E atabilirdim. Oy. Güzel dodge denedi. N T E'si var mı? N T tamam. Ben bu arada potu sat abi. Al şu kızgın buhardanlığı. Şu destek eşyasına bir bakalım ya. Bu güzel gibi ya. Ne dediniz? Aldığı hasarı azaltır falan. Verdiği hasarı arttırır. Ben buradan hop E'yi verdik. E'miz az vurmuyor bu arada. Bir de kalkan için E fullledik ya. Bir W verelim bir. Bu da Ghost'u bastı. Kalkan da verdim. Bir şey çıkmayacak ama buradan. Olan biraz Twitch'in Ghost'unu oldu gibi ya. Aha. Geldi oğlum, eşya geldi. Oha. Twitch dur be baba. Destek eşyasını bir alsaydım ben ya. Tamam ultiyi de verdim. Kalkan da verdim. Onu yemesi iyiydi. Güzel, burada onu küçük küçükleştirdim. Konuşamıyorum. Oyna. Gel buraya. Allah'ım ucundan çok iyiyim be şu an. Let's go. Şu destek eşyasını bir alamadım ya. Ananı. Şey geliyor, Viego geliyor. Hocam hangisiydi o? Şu muydu? Ver. Burada Viego'ya dikkat etmemiz lazım. Biz bence base alalım. Belamızı mı arıyoruz biz? Sen öyle diyorsun. Aha. İkinci W fullleyeceğim bu arada. Q en son işim abi. Şu an olabildiğince buff atacağım. Doğruyu aldım değil mi? Aynen. üç saniye güçlendir. Aldı bir sonraki hasarı yüzde yüz kırk azaltır ve isabet halinde büyü hasarı. Güzel. Şimdi biz buradan İonya çizmelerini de çekelim. Bir tane pink ward alalım. Kain merceğini de çekelim. Lane'e ilerleyelim. Twitch'e bir W falan basalım. Yetişemiyoruz ki. Ha bak burada baloncuklarımız var iki tane. Tamam. Bu oydu. Oynarım bu arada. Direkt tutuştur da verdim. Bunlar öldü. Ultim var.
Bir tane de göz hakkı olarak aldım oradan. Gayet tatlıydı abi. Orada bufflarken çok konuşamıyorum, kusura bakmayın. Hasarı takip etmeye çalışıyorum, ne oluyor ne ediyor diye. Burayı direkt hızlıca pushlayalım, E'yi de verelim. Size ben şeyi göstermedim. E-Pixie mekaniğini göstermedim. Onu göstereyim minyonlar geldiğinde. Buradan Twitch'e basalım W'ye abi. Şimdi bak buhardanlık da var. Hani deli gibi saldırı hızı basıyorum. İsabet halinde büyü hasarı veriyorum. Gayet tatlı şu an her şey. Bakın şimdi. Şu minyona E attım. Bakın oradan Q atacağım. Bakın gördünüz mü? E attım yerden. Kim gidiyor? Rızık vakti dedi Fizz kardeşim. Aldı onu oradan o. Çok güzel. İkinci eşya. İkinci eşya. Demir soleri de çekebilirim aslında ama yetenek gücü ve hareket hızı. Akan su. Twitch'in zehri A P oluyordu değil mi? Bunu da alalım abi. A P basalım madem. Yasuo bu arada dümdüz etmiş miydi? Ya da ya da şurayla alalım. Aha Twitch tapa gidiyor. Biz de gidelim. Şimdi şurayla almak daha mantıklı abi. Çünkü biz Twitch'le koşturuyoruz, kaçıyoruz falan. Bunu basarız Twitch'e. İmparatorun fermanına bilmiyorum, şimdilik gerek yok. Oyna ya. Hmm. Yakalarız ama zaten. Ben çalayım mı? Neyse. Tutamıyorum kendimi destek oynarken. Çalasım geliyor da. Bunu B'ye basalım. Minyon tanklıyorsun. Team diff. Aynen öyle kardeşim. En sevdiğim şeydir zaten. Gel bir mide bakalım ya aslan. O Yasuo'yu kurtarmam lazım. Oy oy oy. Ay L L. Gel bakayım buraya. Gel lan bir ve bir. He? Nomi. Hop arkadaşı çevirdim. Bak inanıyor şu an o. Ultim var da. Bilmediği bir konu. Buradan E'yi basalım. Hareket hızı, cart çurt her şeyi verdik çocuğa. Hala daha ultim var. Şuraya da bir tane pink ward koyalım biz. Aha kendime W bastım olaya yetişmek için. Gel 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 gel. Koş oğlum Turşihan. Hop kalkanı verdim çocuğa. Ananı avradını. Tamam sıkıntı yok. Aatrox'a da verdik. Verelim. Böyle abi. Pet gibi geziyoruz yanlarında. Evcil hayvan gibiyiz. Bufflayıp duruyoruz. Ne oluyor? Bir daymayı bir şeyler geliyor galiba. Arkada ne yapıyorsunuz? Hop zıplattım onu. Yapacak bir şey yok. Yemesem de olurdu. Anla ki. Yasuo fenasal ha. iki milyon mu ne adam? Yasuo üç milyon mu dört milyon mu ne chat'e yazmıştı biri. Ben böyle buffer karakterleri düzgün oynayamıyorum abi. Bende böyle bir o saldırma hissi var böyle. O, o gitmiyor. Aşamadım onu bir. Normalde bu kadar agresife de gerek yok yani Lulu'da ama olsun, bir şey olmaz. Eyvah adam şişledi la çocuğu. Hoş. Ah, aa nasıl vuruyor? Vicdansız. Direkt W basacağım bu arada.
E'yi de verdim buna. Ha. Aha, bunun ultisi fenaydı. Ya sen ne iğrenç bir karaktersin ya. Bunu hallet. Aa Twitch ne yaptın? Bak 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 bak. Hiç sevmediğim işler. Tarayıcı niye bastıysam. Hop şuraya bir ward. Hemen şuraya bir tane görüş alalım. Bir tane baron arkası alalım bence görüş. Bunu da kıralım madem barona başlayacağız. Geldikçe Yasuo'yu bufflayalım. O ne lan? Oğlum baron niye bana vuruyor? Ben kendime atayım bari kalkanı, böyle olmayacak. Bir yemişi de yiyelim biz yandan. İyi güzel. Bütün takım da yaşıyor. Tertemiz. on birde olduk. Ulti de gelişti. Bunlara patlarız bu arada ya. Yasuo yanlarına varırsa ulti basabilirim. Zıplatırım adamları. Yasuo da ultiler. Çok güzel abi. Devam. Hiçbir şey olmaz. E yine gaza gelip önleri açılmayayım. Ananı. Güzel korudum bu arada. Eyvah top lane. Buraya mı oynuyoruz gene? Yasuo Ejder'de. Bunlar bota kaydı. Ben Twitch'e W vereyim. Vermese miydim ya? Bu gaza geldi gidiyor oğlum. Dur nasıl yetişeyim ben sana? Hadi oğlum. Rizik zamanı dediğimiz zaman bu değil ama. Kalkanım yok. Biz niye böyle kaldık bununla? Bunlar niye burada kaldı? Oğlum her şey tahminim dışı ilerliyor şu an ha. Aha. Oy. Biz iğrenç bir karakter ya. Aha. Oye. Aha. Hadi oğlum. Aa, dinçleştirici ay taşı da çekelim abi. Sen ne yapıyorsun? Ha. Biz bir buradan gidelim ya. Valla. Şuna bak. Ne yaptınız? Ha güzel. Şuradan bir ilerleyelim ya. Gel buraya. Ha item mi alacaksın? Ben açıyorum o zaman burayı. Kanka şunda gözüm mü var Twitch? İttirmeye çalışıyoruz işte da. Aha. Şeyim var. Şurayla var. Bekleyeceğim. Bastım ultiyi de. Zıpladı arkadaş. Kalkanı verdim. W'm dönecek. W'm. Aa, dönüştürdüm. Çok güzel. Senin tipine ben ya. Vermişler eline sopayı. Çıkarmışlar mağaradan. Anam. Hiçbir şeyim yok. Buradan Aatrox'a kayabilir miyim? Oo. Çok güzel. Kapı da açalım abi. Ben artık kendimi korumam lazım. Hala da milletle böyle kafa tutma şeylerine giriyorum. Baba bak mesela şu an yürüdüğüm yere bak. Aha.
W Twitch'e vereyim ben de. Burada ya Yasuo'ya çok iyi ulti refleksi vermem lazım ya da Twitch'i muazzam korumam lazım. Fizz yok edebilir çocuğu. Yasuo'ya ulti refleksini de şeyden diyorum. Rakiplerin içine kayarsa zıplatayım diye. Aha, oradaki minyonları tutacaklar. Hop, kendime bir shield. Burada Twitch'e bir W bırakalım biz. Oy. Hiçbir şey olmaz. Da savaşamıyoruz. Ama da birini tutsa tatlı olacak. Aha bak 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 bak. bak. Aman diyen bak Twitch. Fizz yanında bir yerde. Yamultur. Aha. Twitch'e verdim her şeyi. Ultiyi de verdim. Kalkanı da verdim. <laughs> Ölmüyor. Ver W'yu da. Ver E'yi de. Vur oğlum. Çok güzel ya. Oh be. <laughs> Adam, adam milletin içine sıçratarak girdi ya. Lulu özgüveni dediğimiz. Bunu da aldırtırız aslında da. Gerek yok. Hop vuralım. Güzel. Hasar grafiğimize bakalım. Neler yapmışız. Abi hasar grafiğimiz de bu şekilde ama çok saçma. Ben nasıl Viego'dan fazla <laughs> vurdum? Nasıl yani? Hatta şuradan e, neydi? Verilen kalkanı da göstereyim sizlere. Çünkü Lulu'da neyin hasarını göstermem gerekiyor ki? Takım arkadaşına sağlanan kalkan diyelim. altı bin beş yüz otuz dokuz hasar absorbe edecek de bir kalkan sağlamışız bu oyun. Dediğim gibi biraz fazla agresif öne çıktığım durumlar oldu ama genel olarak Lulu'nun mantığını anlamışsınızdır. Pet gibi, evcil hayvan gibi A D C'nin yanında gezip kalkan hız, kalkan hız, kalkan hız takılacaksın. Gerekli durumlarda rakibe W ile dönüştürdük ettik. Oraları da yakalamışsınızdır. Umarım Lulu hakkında öğretici bir video olmuştur sizin için. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı, daha fazla video içinse kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki şampiyonda görüşmek üzere. Hoşça kalın.